Donmadım burada.
Çok olmadı geleli. <clears throat>
Neredesin geceden beri?
Salih'e bakmaya gidiyorum dedim ya.
Ondan önce
İşim vardı.
ne işin vardı?
Ne bu abi ya? Sabahın köründe neyin sorgusu?
Hani rahat duracaktın oğlum? Söz verdin bana.
Merak etme. Sizi karıştırmayacağım. Gelecekse sadece bana gelecek. Ne? O da elini çabuk tutarsa.
Karıştırmayacakmışmış. Geçeceksin sen ona. Ben dün gece neredeydim biliyor musun?
Niye gidiyorsun?
Ne yapayım, gitmeseydim o mu gelseydi? Oğlum kim olduğunu mu unuttun sen? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bu işi sadece Yamaç yaptı. O yüzden Yamaç'ı indireceğiz mi diyecek bu herif. Böyle mi düşünecek? Senin çukurun başı olduğunu biliyor. Bunu bilmiyor mu bu herif? Böyle bir sorumsuzluğu sen nasıl yaparsın oğlum?
Ne yapsaydım? Elim kolum bağlı otursa mıydım? Hı? Bugün oturduk. Boynumu eğdim. Başımı çevirdim. Yarın ne olacak sanıyorsun? Yarın ne olacak? Öyle bizi bir kenarda unutacaklarını mı sanıyorsun? Öyle mi oldu? Öyle mi yaptılar? Karası, kuzusu, Baykalı, Azeri, Yüceli. Öyle geçerken bir uğradılar mı? Böyle mi yaptılar? Biz ne yaptık? O gözlerini çıkaracağız diye kimleri feda ettik? Kemal kucağımda öldü benim. Beni korumak için. Kanı hala ellerimde. Hala elimde duruyor kanı hala. Böyle mi geçecek benim hayatım? İntikam alarak mı geçecek? Sevdiklerimin intikamını almaya çalışırken bir başka sevdiğimi kaybederek mi geçecek benim hayatım? Böyle mi geçecek? Hayır, geçmeyecek. Ben buna izin vermeyeceğim abi. Ben buna izin vermek istemiyorum abi. Ben istemiyorum abi. Böyle olsun istemiyorum. Ben gerekirse hepimiz yok olacağız. Ama bitecek bu iş. Bu iş bitecek abi. Ben bir daha bu elim kolum bağlıyken böyle gözümün önünde düşen kardeşler, abiler, eşler, babalar gör... Babalar görmek istemiyorum.
Yamaç Koçovalı lan benim adım. Bitireceksen ben bitireceğim lan. Ya bitireceğim, ya bitireceğim lan. Anladın mı lan?
Ne yaşadın oğlum sen? Ne yaşadın? Anlat lan anlat. Anlat.
Abi ben babamı
Ben de koruyamadım oğlum. Ben de koruyamadım. Öldüğün zaman her şey bitecek mi zannediyorsun oğlum? Biz ne olacağız? Ben bitirmiştim oğlum bu mahalleyi. Ben Salih. Taş taş üstünde bırakmayacaktık. Bitirmiştik. İki tane yaralı olan çocuğu. Sen sadece çukurumu kurtardın oğlum. Sen herkesi kurtardın. Sen beni kurtardın, Salih'i kurtardın, herkesi kurtardın sen. Görmedin mi sanıyorsun ruhum bedenimden uçmuş. Yükseliyorum. Sen geldin. Beni geri getirdin oğlum. Bu hayat bir çileyse bu çilesini beraber çekeceğiz dedim, beni geri getirdin. Şimdi ne yapmaya çalışıyorsun oğlum sen? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne var kafanda? Anlat bana ne olur. Yamaç anlat ne olur oğlum.